Herkese merhaba dostlar. Dizibiyo kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher Canan'a tokat attı diye bizleri sevindiren Nazmiye Hanım bizi yine kandırdı. Seher attığı tokatların bedelini ödedi, fena ödedi. Kötülerin kötüsü Canan bu kez de Seher'i alt etti. Şimdi Seher tıpış tıpış Canan'ın dediklerini yapacak, Yaman'a sen hastasın, yarım insansın, seni terk ediyorum diyecek. Diyeceğinden eminiz çünkü bu Emanet dizisi. Olmaz denilen ne varsa oluyor. Canan'a atılan tokatlar Seher'in yanına kaldı, gerçeklerin ortaya çıkması ise yine Haziran ayına kaldı. Yaman, Zeki'nin de donör olamamasıyla tek çare annesinin beş para etmeyen ciğerini kabul edecek. Seher gerçekleri Yaman'a elbette anlatmayacak. Çünkü Yaman'ın yaşaması lazım. Canan tüm gücünü elbette Nazmiye Hanım'dan aldıkça güzel sahneler görmeyeceğiz. İkbal'den daha kudretli, eli kolu uzun bir kadın Canan, nasıl oluyor da gecekonduda yaşıyor, orasını sorgulamıyoruz bile. İkbal gücünü paradan alırken, beş kuruşsuz Canan gücünü Nazmiye Hanım'dan alıyor, raporları değiştiriyor, doktorları tehdit ediyor, kendi oğlunu zehirliyor, herkesi öldürebiliyor. Dizimizde olmaz denilen ne varsa oluyor ve bu gidişle bizce Yaman, Seher'in kendisini terk etmesiyle Zuhal ile bile evlenebilir. Olmaz demeyin, kesin olur, çünkü bu Emanet dizisi. Seher bir dedektif edasıyla Canan'ın izini sürdü. Canan'ın kanser olmadığını bile öğrendi ama neye fayda? Canan'ın son kozu Zeki'yi tamamen öldürmek. Ali ve Yaman'ın kardeş olduğu da Eylül ayındaki yeni sezonda ortaya çıkacak. Yaman Canan'ın adamını konuşturacak ama adam Camgöz'ün adını verecek, Canan bu işten de sıyrılacak. Yaman en son Camgöz'ü aradığını sanarak annesini arayacak ve tehdit edecek, bu kadarı da saçma demeyin, fragmanda aynen böyle olacağını hep birlikte gördük. Canan Yaman'ın tehditlerini dinleyecek, korkacak ama pes etmeyecek, yeni planlarla daha çok kötülük yaparak diziyi güzelleştirecek. Seher de Yaman'dan ayrılacak, Yaman annesinden başka seçenek kalmadığını anlayacak ve Canan'ın ciğerini alacak, Canan da konağa temelli yerleşecek. Zuhal ile de Yaman'ın yakın zamanda evlenmesini umuyoruz. Ali ve Duygu arasında da sorunlar çözüldü gibi görülse de geçmişten gelen kıskanç sevgili Ali'yi öldürmek isteyecek. Büyük ihtimalle Ali de ölerek diziye veda edecek. Ali ve Duygu da mutluluk yüzü görmeyecekler ve büyük ihtimalle Kiraz gibi Duygu da ölerek diziye veda edecek. Peki sen ne düşünüyorsun? Görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz. Böylelikle analiz videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.